İşte şimdi.
Yeah, higher. Ah.
Yine mi bir şey oluyor?
Ne oluyor lan?
The hell are you?
Bence yine o şeyler.
Ain't no birthday party up in here.
Kasa. Lan maymuna benziyor bu.
Lost idiota!
Ne yapacağız?
E yok artık ya.
Üstümüze çıktı.
Hey!
Allah üstümüze çıktı.
Ha.
Aa lan bir şey saplıyor bu.
Ha, silah da var galiba. Ha,
Elleri pençe miydi onun?
olabilir. Pennywise gibi.
Burada nasıl savaşacağız? Harbiden elleri pençe.
Respect it!
Oy. Buraya tırmanmak yasak. Git buradan.
<laughs> Hı, o kadarıyla zor savaş ki bir de bunlarla uğraş.
Fun never stops around here, man.
Valla korktu kaçtı bu arada.
Oo, bunu öldüreceğiz galiba.
Okay, funny face.
Şu an gelmiyor.
Anytime you want to go again, I'm ready.
İskelenin sondaki kan sürücüsünü al diyor. Hop silah deposu.
Nerede?
Oy dur tuzak var. Ama bu tuzak neye bağlanıyor bir saniye. Buna bağlanıyormuş.
Kız çarpılıyor.
Ölme. Ölme. Ben öldüm sen ölme. Tamam beni kaldırabilirsen güzel olur. Benim canım da olur.
Dude, we're a team.
Şimdi artık tuzaktan bir şey olmaz sanırım. Hemen deniyorum. Tamam bir şey olmuyor. Peki ne çıkacak? Mühendis çekici benlik bir şey değil bu. Ama satmak için alayım yanıma.
Hmm.
From me, you slimy motherfucker!
Şu an
No! That's it! You and me, right now!
dövüşecek miyiz, kaçacak mıyız? Of.
Help! Hello?
Şu an sadece kaçıyorum canlanabildiği. Çok hızlı gidiyor. Oo, çok kötü vuruyor, çok kötü vuruyor, çok kötü vuruyor.
Hallettim. Benim peşimde ya şu an.
Regenerating? Screw you, cheater!
Gel lan buraya. Hasar yemiyorum lan senden şu an. Vuramıyorsun lan bana. Hadi be. <laughs> Dur dur. Belki yanlış. Benim de olsun istiyordum zaten. Evet. Bu çok az kaldı. Cananım. Ulan sen manyak bir şeysen ben de öyleyim lan. Kaçma lan, gel buraya. Korktu tabii benden. O yapma. Tamam, kaçıyorum ben. Yok galiba. Aa, bana gelmiyor şu an. Canını dolduruyor. Canını dolduruyor şu an. Vallahi canı fullendi. Düştüm. Tamam, buna başka şekilde olmaz. Ben full güç saldırıyorum. Sadece ölme şu an.
Canın yarısını indirmiştim ben çünkü ölmesi gerekiyordu. Gitti canını doldurdu. Zekiymiş bu. Aa, hiddet modum gitmiş. Bir de sana kalkan yapabiliyor fark ettim bilmiyorum ama. Bak vuruşunu engelliyor. Kalkanını açarak. Elleriyle kalkan yapıyor kendine. Tamam.
Could use some help.
Kaçıyorum şu an sadece. Ne oldu ya? Ben senden daha mı hızlıyım? Vuramıyor mu bana? Allah. Canmam hiçbir şey kalmadı. Evet. O bana geliyor. Nasıl peşliyor bak yine. Yok şu an bende. Öldüm. <clears throat> Yapacak bir şey yok. <laughs> O oyunun hızına göre hareket etmek zorundayım. Canlandım sayılır. Öleceğim diyorum da canım full. Geldim. Oha. Hiç canım kalmadı. Yok ölmedim. Dolduramaz. Dolduramaz. Ben varken dolduramaz. Hayır. Yok yok canı şu an yarıda. Ama doldurmaya gidiyor. Doldurmasına izin vermiyorum şu an. Canını çeyreğe indirdim. Aa şimdi yiyor. Tamam bana dokunmadan izin verme o zaman.
Ulan ben eski Sembiyim lan. Kime kafa tutuyorsun lan sen? What the bitch? Nereye gidiyorsun? Nereye kaçıyorsun? Yok lan sana et. Ben dolduramıyorsam sen de dolduramazsın canını.
Yardım et bana.
Oy, o neydi böyle? Yükseldim.
Ve bitiş.